Kemer Sanat Gönüllüleri Tiyatro Topluluğu tarafından Kemer Belediyesi Kültür Salonu'nda iki perde olarak sahnelenen Aşk-ı Muhabbet adlı tiyatro oyunu izleyicilerden tam not alıyor.
Ne bakıyorsunuz ayol? Biz sizin bildiğiniz kızlardan değiliz. Çekilin gidin.
Dur Pamuğum, dur. Sakin ol. Burası umuma açık bir alan. Kimsenin bize baktığı falan yok.
Şuş şuş. Sen daha değilsin. Feyyaziyer'in altından gözleri fıldır fıldır dönüyor. Görmüyor muyum ben?
Kemer'de tiyatronun var olması adına çalışmalar yapan ve Kemer'de yer alan amatör oyunculardan oluşan oyunu Emine Öney yönetiyor. Komedi tarzında bir eser olan oyun on üçüncü yüzyıl Osmanlı döneminden ve dönem yazarlarından İbrahim Şinasi'nin yazdığı ilk tiyatro eserini farklı biçimde yorumluyor.
Geçirdik. İçimiz açıldı ayol.
Ay vallahi öyle oldu. Oh, hava da mis gibi.
Nisan ayından bu yana hafta sonları izleyiciyle buluşan Aşk-ı Muhabbet oyunu Mayıs ayı sonuna kadar sahne alacak. Mikrofonumuzu oyun sonrası oyuncular ve yönetmen Emine Öney'e uzattık.
Ben Zeynep Alçınkaya. Aslında ben tiyatroya kızımı getirmiştim ama sonra kendimi sahnede buldum Emine Hoca sayesinde. Ben de o yeteneği ve ışığı gördüğü için ben de çok mutluyum onunla çalıştığım için. Umarım sizi eğlendirmişizdir, başarılı bir tiyatro ortaya koymuşuzdur. Teşekkür ederim.
Merhabalar, adım Fatma Altun. Ee, bir devlet kurumunda çalışıyorum. Ben de bu sene ilk defa katıldım. Ee, sırf e, küçüklükten beri içimde olan bir hevesimi yerine getirmek için iyi ki de gelmişim. Emine Hocama çok teşekkür ediyorum. Çok eğlendik. Devamını bekliyoruz diyelim.
Bilal Yaman ben. yirmi iki yıldır Kemer'de ikamet ediyorum. Ticaretle uğraşıyorum. İki kızımla beraber katıldım ben. Benim ikinci senem. Çok güzel bir ekip, çok güzel bir çalışma. Herkesi buraya bekliyoruz. Emine Hoca'nın önderliğinde, Kemer Belediyesi'nin destekleriyle buradayız. İnşallah devam edeceğiz. Herkesi bekliyoruz.
doksan altı doksan yediden bu tarafa bu sevda bitmedi. Kemer için ve Kemerli için sanatın birleştirici gücünden, emekten, dayanışmadan umudumu kesmediğim için her sene yeni arkadaşlarla yeni çalışmalar yaptım. Bu seneki grubumda yediden yetmişe kelimenin tam anlamıyla her yaş grubundan insanların oluştuğu kocaman bir aileydi. Acılı bir yıl geçirdik. O yüzden bu sene biraz daha hafif bir konuyla tekrar seyircilerimizin karşısına çıktık. Teşekkür ediyorum.